Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Flame ateş sensörü ile kullanımı anlatacağım. İlk olarak Flame sensörü herhangi bir yangın durumunda tespit edip bize geri bildirim sunabiliyor. Bu sensör üzerinde dört tane pin var. G N D ve C hatları, artı ve eksi hatları. Onun dışında hem dijital olarak hem de analog olarak bizim değerimizi görüntülememizi sağlıyor. Bugün sizlere ben dijital olanı anlatacağım. Yani dijital dediğimizde bir veya sıfır. Ateş var veya yok durumdur. Analog durumunda e, gelen yangın durumunu, ateş durumunu bir sıfır ile bin yirmi üç arası değerlerle bize yansıtır. E, bugün biz yapacağımız sistem sayesinde yangın e, durumunda ilk olarak ledimiz yanacak. Sonrasında buzzer'ımız bize uyarı verecek. Sonrasında ise fan sistemimiz devreye girerek bu yangını söndürecek. Evet arkadaşlar, e, bu, iç, bu iş için önce ilk olarak pin atamalarımızı yapıyoruz. Zaten bu devre şeması kolay olduğu için devre şeması bu videoda ise gönder-, e, göstermeye gerek yok. Yani daha doğrusu pinlerden göreceksiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz o konuda. L E D'imi ben yedi numaralı dijital pin atıyorum. Ondan sonra buzzer'ımı sekiz numaralı dijital pine. Burada fan dediğimiz aslında motordan fark yok arkadaşlar. Ona dokuz numaralı dijital pine atıyorum. Flame sensörüm de ateş diyelim. Buna da bu değişkenimizin adı da ateş olsun diyorum. Bir de bu ateş değerini görmek için de bir değişken daha atacağız. Bu da ateş D olsun. Ateş değerini temsilen. Bu şekilde dijital okumamız için de gerekli olan bu ateş D değişkeni atadık. Şimdi setup kısmında bir seri haberleşme başlatalım arkadaşlar. İsterseniz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Direkt seri portta görmeyi de bilirsiniz. Bu tercih size kalmış bir durum. Ondan sonra bir pin mod atamalarını yapıyoruz arkadaşlar. Pin mod atamaları daha önceki videolarda atmıştım size nasıl yaptığımızı. L E D'imiz neydi? Dışarıya güç verdiğimiz için output'tu. Çünkü L E D'den bu değer okuması yapmıyoruz. Alta geliyorum. Aynı şekilde buzzer'da dışarı güç veriyoruz. Output. Motora da aynı şekilde güç vereceğiz. Sonuçta motordan bir değer okuması yapmıyoruz. Bu da output. Fakat bu flame sensörümüz ateş demiştik bu değişkenimiz adına. Bu input arkadaşlar. Çünkü buradan bir değer okuması yapacağız. Evet. Burada gördüğünüz üzere setup kısmımızı bitirdik. Şimdi loop yani asıl olan döndüğü yere geliyoruz. Başlayalım. Dediğimiz gibi ateş durumu varsa, yani bir if döngüsü burada kullanacağız. If else. Ateş varsa ve yoksa, varsa e, flame sensörü gelen değer bir gösterir. Burada ledimiz yanacak, buzzer'ımız çalışacak, motorumuz çalışacak. Böyle bu şekilde hem uyarıp hem de ateş söndüreceğiz. Evet, buna da başlayalım. Önce dijital değerimizin okunabilmesi için Hemen buradan yani bu ateş D değerinde olduğunu açıklıyoruz biz burada. Biliyoruz bu ateş D değeri. Buradaki ateş D değeri arkadaşlar, dijital okumamızı yapalım hemen. Bizim ateş sensörümüz yani on numaralı pin. Ateş diyoruz. Burada okumamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ise döngü kısmımıza geçebiliriz. If diyoruz. Bizim ateş değerimiz bir ise hemen parantezimizi açalım. Ee, ne demiştik? L E D'imiz yanacak. L E D'imiz yansın. L E D high. Başka ne, ne devreye girecekti? Ona digital write konusunda yapıyoruz arkadaşlar. Motorumuz çalışacak, çalışacak. Bir de bizim buzzer'ımız çalışacak. Bunun için hemen komutumuzu atalım. Evet. Bu, bu işlemimiz çalışacak arkadaşlar. Ateşin olduğu durumlarda. Şimdi ise else değilse, yani ateş yoksa ne yapacak? Onu atayalım. Else diyelim. Hemen parantezimizi açalım. Aynı şekilde arkadaşlar bunların hepsini söndürüyoruz. Çünkü bu ateş yoksa bunların hiçbiri çalışmayacak bu sistemimiz. Çünkü sistemimiz ateşi tespit edip müdahale etme üzerine, bizi uyarma üzerine bir sistem. Hepsini L E D'imizi, motorumuzu, buzzer'ımızı kapatıyoruz. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Buraya kopyalarsınız. Buraya getirirsiniz. Bu şekilde hepsini lav yaparsınız. Hatta lav da kopyalarsınız. Daha da kısa olsun. Buralara yapıştırırsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz da şu tarafa alalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, döngümüz bu kadardı. Ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.